Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF 2 oynayacağız. Ve başladık. Evet, başladık. Şimdi size new game mi diyeyim? Continue dersem hadi new game diyelim. Şimdi Help Wanted Great Opening. Şimdi
Yok, sen kendin oynamaya devam et.
Şimdi arkadaşlar, FNAF 2 oynuyoruz.
Elini çek orandan, yüzün çıkmıyor sonra.
Neyse. Çok saçma. Ne haber? Küfür parmağımı mı ben oynattım? Aa, orada Foxy. Foxy.
Oyunu da anlat.
Oyunun amacını ben birinci videoda anlatmıştım arkadaşlar, hatırlarsanız.
Ama bu FNAF 2 bu ama.
FNAF 2'de kontrol yapıyoruz. Burada tam 1, 2, 3. Şimdi bu oyunun amacı da bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, çok fazla robotu kontrol etmek. Mesela buradaki 3 robot. Parts and Service'teki 5 robot. Puppet. Find the Books yapıyoruz. A very good friends. Johnny Johnny yok. Tanıtım videosunu biliyorsunuz. Ya ben şimdi niye Mangle. Pangle. Pity Wing Box. Pity Wing Box. Pity Wing Box. Pity Wing Box. Click the horde. Click the wing box. Robotların hiçbiri oynamamış. Lan Mangle'a niye geldin?
Şimdi FNAF 3'ümüz de var bizim. Onu oynamayacağım. Bir başka bir videoda oynayabilirim sanırım.
Yeniden mi başladın?
Hayır. Şu an hala iki almamışızdır ya.
El fenerinin şarjı azalıyor.
Biliyorum flashlight 1 kaldı. O yüzden oy. Arkadaşlar şu an çok gerginim. Ananı arvadı. Koridor. Chico yok burada. Chico. Ay gitmiş. Hayvan. Niye buraya geldin sen? Hayvansın diye. Animatronic. Animatronic. Fakafakororik. Hal. Hal. Mal.
Yani
Ve şimdi normal konuşmayalım. Çık hemen kameradan. Hemen şöyle.
geliyorlar mı?
Bonnie geldi. Ananı. Arkadaşlar oyunu bitiremeyeceğim. Başım ağrıdı.
Saat kaçtı peki?
Göremedim. Belki bitiririm. Böyle maske taka taka.
Ellerini yüzünden çeker misin?
Allah! Bittim.
Saat 4'teyiz şu an. Bence yetişebiliriz maskeyi takarak.
Bonnie geldi yine. Hadi yetiş abi. Arkadaşlar sanırım bitireceğiz oyunu. Sanırsam.
Maskenin etrafına bakmayı çok sevdim abi. Burnun da gözüküyor. Arkadaşlar, Noob'u biliyor musunuz? Noob'u biliyorsanız vallahi siz çok iyisiniz. Zaten buradaymış. Şimdi yetişebiliriz sanırım. Hiç şarjımız kalmadı. Bu video birazdan bitecek. Çünkü çok kısa oldu. <laughs> Ne yapalım? Da. Dayım izin verirse ikinci Fortnite'da oynayabilirim.
Video kaydındayken bunları konuşmayalım.
Şimdi Night'ımız bitti. Çık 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 çık. Tık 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 tık. Ne oldu böyle? İkinci Night'a niye geçti la? Tamam, şimdi burada bitiriyoruz. Hepinize görüşürüz. Ve bu videoda çok can aldım. Çok sizden duygulandım ama lütfen benim arkadaşım olan oyunların kralı Sefa'ya da abone olun lütfen. Zaten biz onunla takipleşiyoruz. Takipleşelim. Bu video bu kadardı ve hepinize hoşçakalın.